Hristiyanlar ne diyorlar? İsa Aleyhisselam'a Allah'ın oğlu diyorlar haşa, değil mi? Peki bunu derken neden bu görüşe gidiyorlar? Çünkü İsa Aleyhisselam'ın babası yok. Öyle değil mi? İsa Aleyhisselam'ın babası yok. Bundan dolayı ona Allah'ın oğlu diyorlar. Normalde bunların bu görüşü sapıklık, dalalet. Ama Rabbim onların akıllarını açmak için ne buyuruyor? İnne mesele İsa indallahi kemesele Adem. Aa, ayete bakar mısın? Ya diyor siz İsa peygamber babası yok diye benim oğlum diyorsunuz ya. Adem peygambere bakın diyor. Hem anası yok hem babası yok. Bak affedersiniz ahmaka anlatılır gibi anlatılıyor mesela. Avana anlatılır gibi anlatıyor. Ya Adem peygamberin diyor anası da yok babası da yok. Ona niye Allah'ın oğlu demiyorsunuz? Yani bu kadar ayetlerde insanların akıllarını açan, fikirlerini açan, şu var olan aklımızın kullanılmasını sağlayan bir dine sahibiz elhamdülillah. Kur'an-ı Kerim'in çoğu ayetlerine bakın. Hep efela ta'kilun. Ya şu aklınızı bir kullanın ya. Bak ayete bak. Efela ta'kilun. Şu aklınızı bir kullanın ya. Bir kullanın şunu ya. Bak yarattım oraya ben, kullanın onu. Efela tetefekkerun. Ya düşünmez misiniz ya? Hiç mi kafanızı kullanmıyorsunuz? Ayetlere bak. Cemaat-i Müslümin ihvanı. Dolayısıyla Allahu Teala Hazretleri Kur'an'da çok misal verdi. İnsanlık ama cehenneme girmez. Ateşte yanmaz. Dünya ve ahiretleri mamur olsun, huzur üzere olsun diye şu Kur'an-ı Kerim baştan aşağı bizim için indirildi ya. Baştan aşağı. Bizim menfaatimize, bizim kârımıza. Kur'an-ı Kerim'in varlığı huzur sebebi, mutluluk sebebi. Allah'ımıza hamdü senalar olsun, şükürler olsun ki bizi o Kur'an'ın mensubu etti. O Kur'an'a iman edenlerden eyledi. Şükürler olsun.